Gölgesinde yatmak olmaz bizlere. Bizler ey.
Demiştik ve Türkiye halkı olarak
Gökten ateş yağsa da andımız var canına.
O zaman hep birlikte haykıralım. Yaşasın
Veriyoruz. Yaşasın küresel intifada.
Ellerinde acıyı yoğuran, sevdayı doğuran.
Bugün burada Filistin için, Kudüs için, insanlık için bir araya geldiniz. Vicdanlarımız yaralı, vicdanlarımız sızlı ama hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik, kaybetmeyeceğiz. Ekim ayından bugüne kadar Gazze'de ve Batı Şeria'da dahil olmak üzere on binlerce kardeşimizi, kadın, çocuk, yaşlı kaybettik. Bizler bu meydanları bırakmıyoruz. Çünkü onların yanlarında olduğumuzu her daim göstermek zorundayız ve göstereceğiz Allah'ın izniyle.
Ümit ediyoruz ki Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın kıyametin hemen öncesinde güneşin batıdan doğacağı müjdesine şahit olmaktayız ve inşallah kıyametin öncesinde Allah'ın ve Resulünün vaat ettiği o günleri hep beraber göreceğiz.
Özgürlük filosu İstanbul'dan ayrılacak ve dünyanın farklı şehirlerine uğrayarak Akdeniz'de bulunan diğer filolarla beraber, diğer gemilerle beraber Gazze'ye doğru yola çıkacaktır. Fakat İsrail'in baskılarından dolayı bayrak devletlerinden biri olan Gine-Bissau bayrağı düşürerek yeni bir hukuksuzluğa imza attı. Bugünden tezi yok. Bütün ülkelere yeni bayrak alabilmek için başvurularda bulunduk. Türkiye de buna dahil.
Ve ilerleyen günlerde tek tek hangi ülkeye başvurmuş isek bunu kamuoyuyla paylaşacağız inşallah. Yükümüz hazır, yolcularımız hazır, bütün teknik ekibimiz ve mürettebatımız hazır ve şu an binlerce ton malzeme burada limanlarda Gazze için hareket etmeyi bekliyor. Bu mücadeleden geri durmayacağız. Geri adım atmayacağız ve inşallah yakın zamanda tekrardan Gazze için yola çıkacağız inşallah. Allah razı olsun hepinizden.